Sevgili gençler, her yıl bazı öğrenci tipleri veya kasıtlı bazı yorumlar kafanızı karıştırıyor. iki bin yirmi dört A Y T, iki bin yirmi üç A Y T'den kesinlikle zormuş. Sayısal veriler ortada. Hocalarımız öğrencilerinden aldığı dönütler ve kendi incelemelerinde durumu doğru tespit etmişler. Ciddi bir zorluk farkı var. T Y T'de ise iki bin yirmi üç T Y T'si iki bin yirmi dörtten zormuş. Yalnız bu zorluk farkı A Y T gibi değil, daha az bir fark. Sayısal verileri ve sıralamaları incelediğimde iki bin yirmi dört sıralamaları iki bin yirmi üçten ilk on bin bandında, yüzde elli virgül aşağı bantlarda yüzde altmış daha iyi sıralamalar getirmiş. Yani iki sınavda aynı netleri yapan biri iki bin yirmi dörtte elli altmış daha üst sıraya yerleşmiş. Hocalarımız özellikle iki bin yirmi dört A Y T matematik ve kimya gibi zorluk derecesi çok belirgin bölümler için kesinlikle doğru tespitler yapmış. Sıralamaların iyi geleceği de net doğru tespit edilmiş. Burada ortamı kasan öğrenci tipi ya kasıtlı şımarıklıklar yapan tipler veya sınavda ne yaptığını yanlış hatırlayıp beklentilerini bulamayanlar olabilir. Bir de her yıl sorular sızdırıldı goygoyu yapan siyasi tutum sahipleri. Saydığım tiplere aldırmayın. Bir sorun olursa devletin gerekli kurumları tespit eder. L G S'de sonuçlarına şaşıranlar ise yüzde ikilik dilimde yığılma bandında küçük farklarla sıralama düşenler olmuş. Bunun dışında yine hocalarımız doğru tespit etmiş. L G S'de zormuş. Sıralamalar geçen yıldan iyi gelmiş. Sizler için çok samimi elinden geleni yapan hocalarımızı üzmeyin. Fatih Sultan Mehmet Han'a, "Sultanım nasıl oldu da bu yaşınızda çağ açıp kapatan biri oldunuz?" sorulduğunda hocalarıma saygım sayesinde olmalı demiştir.
Muhtaç olduğun kudret, damarlarındaki asil kanda mevcuttur.